Çağımızın hastalığı obeziteyi konuşacağımız konuğumuz Ordu Medikal Park Hastanesi Genel Cerrahi ve Obezite Uzmanı Operatör Doktor Erkan Aksoy.
Belli kiloların üzerine çıkıldığı zaman diyetle, sporla zayıflanamıyor.
Bunca yaşıma kadar hep diyet yaptım, hep spor yaptım.
Hayatım boyunca sürekli diyet yapıyordum.
İnsülin direncim vardı. Bu benim kilo vermemi zorlaştırıyordu.
Bundan yaklaşık dokuz yıl önce tüp mide ameliyatı oldum. Çabuk yoruluyordum. Merdiven çıkamıyordum mesela. Tansiyonum vardı. Ancak anladım ki zayıfladıktan sonra hepsi kilodanmış. Obezitenin getirdiği bütün yandaş hastalıklardan bu insanlar kurtulacaklar. iki yüz otuz dört kilodan yetmiş altı kiloya düşen hastamız var. iki binin üzerinde ameliyat yaptık ve bu insanların hemen tamamı mutlu.
Daha mutlu bir insan ve etrafa daha neşe saçan bir insan oldum.
Hareketlerim sanki daha hızlandı.
Hocayla ilk konuştuğum anda aldığım elektrik şuydu. Ya tamam, hani bu adam işinin ehli.